Akdeniz Üniversitesi Antalya Teknokent Ar-Ge beş Binası Ofisi ve TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge Ofisi'nin açılışında konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Milli Muharip Uçak Projesi'nin Antalya'da irtifa kazanacağını belirtti. Akdeniz Üniversitesi'nde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımlarıyla Antalya Teknokent Ar-Ge beş Binası Ofisi ve TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge Ofisi'nin açılışı gerçekleştirildi. Açılışa katılan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ar-Ge Merkezi ile Milli Muharip Uçak Projesi'nin tasarım ve yazılım çalışmalarının Antalya'da yürütüleceğini vurguladı.
TUSAŞ burada kuracağı Ar-Ge merkeziyle Milli Muharip Uçak Projesi'nin tasarım ve yazılım çalışmalarını Antalya'dan yürütecek. Bildiğiniz gibi Antalya iklimiyle, turizmiyle, sosyal imkanlarıyla ülkemizin en güzide şehirlerinden bir tanesi. İşte Antalya'nın bu özelliklerini ülkemizin Ar-Ge ekosistemini güçlendirmek için de kullanmış olacağız. Başta Avrupa olmak üzere birçok ülkeden mühendis, teknisyen, bilim insanı bu projede çalışmak üzere inşallah ülkemize gelecek.
Bakan Varank, teknokentlerin başarı listesinde Antalya'nın sekizinci sırada olduğunu belirtti.
Tüm dünyadan yazılımcılar ve mühendisler için önemli bir cazibe merkezi olmasını bekliyoruz. İçinde bulunduğumuz Antalya Teknokent, tarımdan turizme, bilişimden elektroniğe farklı alanlarda faaliyet gösteren güçlü firmalara sahip. Teknokentler performans endeksine baktığımızda Türkiye'nin en başarılı sekizinci teknokentinin Antalya Teknokent olduğunu görebiliyoruz. üç yüz altmış beş bin metrekarelik alanda yüzde yüz doluluk oranıyla yüz altmış iki firmaya ev sahipliği yapan Teknokentimizde bugüne kadar sekiz yüz Ar-Ge projesi tamamlandı. iki yüzden fazla projede halihazırda sürdürülmeye devam ediyor. Dolayısıyla Antalya Teknokent aslında oluşturduğu köklü geçmişi, konumu ve güçlü Ar-Ge ekosistemiyle TUSAŞ'a eminim ki büyük bir güç katacak. Milli Muharip Uçak Projesi inşallah Antalya'mızdan irtifa kazanacak.
Atılan imzanın önemine değinen Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkansa en büyük hedefin Antalya'yı yazılım ve teknoloji merkezi haline getirmek olduğunu söyledi.
Ben üniversitemizin de bir ivme kazanacağını düşünüyorum. Başkanımın söylediği gibi Antalya evet bir sağlık, bir turizm merkezi, bir sağlık merkezi ve bir tarım merkezi ama inşallah bundan sonraki en büyük hedefimiz de burayı bir yazılım merkezi, teknoloji merkezi haline getirmek. Çünkü Antalya çok ideal bir şehir bu anlamda.
Antalya'nın İstanbul'dan sonra en çok yurt dışı bağlantısı olan şehir olduğunu, bu özelliğiyle sadece turizmin değil bilim ve teknoloji insanlarının geleceği bir şehir olduğunu söyleyen TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil de projenin hayırlı olmasını temenni etti.
Arkadaş telefonla konuşurken elinden aldım.
İmza töreninin ardından Antalya Teknokent Ar-Ge beş binası ve TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge ofisleri gezildi.